Seyyid Abdulbaki el Hüseyni Hazretleri'nin vefat ettiği günün 2-3 gün oldu elhamdülillah. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Büyük Allah dostu, seyittir kendisi. Resulullah Efendimizin torunudur, Ehl-i Beyt'tendir, evladı Resul'dür. Şu anda bakıyoruz, yani çok ilgilenmiyorum ben o işlerle de, yani ilgili ama yine de böyle telefonlarda, haberlerde vesaire işte eşten dosttan atıyorlar. Bakın işte düşmanların nasıl üstünde tepiniyor, o işin üstünde nasıl tepiniyor. İşte Ahmet İbn Hanbel buyuruyor ya, bidat ehline söyleyin, bizimle onların farkı cenazemizden belli olur diyor. Bakın bir menzil Adıyaman'ın Kahta ilçesinin bir köyü. Bir köy yani. Orada 250 bin kişiyle cenaze namazı kılındı. Ya zaten şöyle hafta sonu falan bekletilseydi belki orada 1 milyondan fazla insan olurdu. Ahmet İbn Hanbel o kendi döneminde yani tabi 1200-1300 sene önce, yani 1200 sene kesin var. Ahmet İbn Hanbel'in dönemi. O zaman 1 milyon cenazesine insan gelmiş. Şimdi elhamdülillah Seyyid Abdülbaki Hazretleri'nin de cenazesine 250 bin kişi. 250 bin kişi. Yani vefat ettiği günden bir gün sonra hemen öyle yani ikindi falan beklenmedi bir de yani. Hemen işte o öğleye yakın, öğleden önce cenaze namazı kılındı ve o çünkü hadis-i şerifte acele ediniz buyuruyor ya, yani ölülerinizi defnetmekte acele edin buyuruyor. Elhamdülillah 250 bin orada mübarek Müslüman cenazeye iştirak eylediler. Kalabalık bir şekilde elhamdülillah cenaze namazı kılındı ve Dar Beka'ya irtihalinde o kadar insanlar şahitlik yaptılar. Elhamdülillah. Büyük veli, büyük Allah dostu, yüzlerce, binlerce, belki de milyonlarca diyebiliriz. Yani insanların hidayetlerine vesile oldular. Onlar olmasaydı, o mübarekler olmasaydı belki de parklarda bile can güvenliği olmayacaktı insanların, sapkın sapkın insanların, psikopat insanların, uyuşturucu bağımlısı insanların oraya gidip hidayet bulduklarını ben kendim gördüm yani elhamdülillah. Rabbim şefaatlerine nail eylesin, bizleri onların yollarında ayırmasın. Tabii biz onların evlatları olaraktan mahzunlaşıyoruz ama üzülüyoruz. O da cehaletimizden yani. Yoksa onların o gün bayramıdır, düğünüdür yani. Dostun dosta kavuşmasıdır yani. Orada o işe o biz sadece işte manevi babasız kaldığımız için öksüz evlatlar olaraktan üzülüyoruz. Yoksa biraz işin farkında olsak biz de üzülmeyiz ama işte bizim üzüntümüz ayrılık, ayrılığın bize ağır geldiğindendir. Aynı zamanda Mahmud Efendi Hazretlerimizin de cenazesinde yani 8 milyon falan dediler. Sonra korktular, onu 3-4 milyona indirdiler. Aslında 8 milyondan bile fazla olduğu söyleniyor. Yani cenaze iştirak edenler. O da bir de Mesela Avrupa'da uçak seferleri durdu, burada Türkiye'de gelemeyenler oldu, izin alamayanlar oldu, kadınlara mesela müsaade edilmedi. Yani orada 8 milyon erkek varsa 8 milyondan fazla kadın gelirdi yani. Eğer müsaade edilseydi 20 milyonu falan bulurdu. Bulurdu bak elhamdülillah işte ehlullah böyle, Allah'ın dostları böyle. Elhamdülillah. En büyük gavurun cenazesine 1000 kişi 2000 kişi gittiği zaman o seviniyorlar. Yani çünkü gavurun cenazesine o kadar adam geldiği zaman çok onu büyük bir şey zannediyorlar yani. Aynı zamanda aynı o işte mübarek Seyda Hazretleri'nin vefatının olduğu dönemde onların bir şarkıcısı, türkücüsü de ölmüştü. Müslüman olarak öldüyse Allah rahmet eylesin. Arkasında konuşmuyoruz yani. Abi işte Atatürk Kültür Merkezi'nde tabutu getiriyorlar. Orada çiçekler, karanfiller, şunlar bunlar. Ya adam ne dertte siz biliyor musunuz? Ya onun ne dertte olduğunu biliyor musunuz yani? Bilseniz o kadar tepinir misiniz oralarda yani? Bağırtı, gürültü, çağ, onu azarlıyor, susun diyor falan. Saygısız insanlar. Ölüye bile saygıları yok bunların. Ama elhamdülillah bakın orada 250 bin insanda çıt çıkmıyor. 250 bin insanda birisinin haykırdığını, tekbir getirdiğini, şunu yap göremezsiniz. Niye? Edepli insanlar Allah dostluğunda yetişmişler. Büyük velinin önünde geçmişler elhamdülillah. Elhamdülillah. Ama görüyoruz tepiniyorlar bilmem. O din düşmanları, vatan hainleri, sevinenler var bilmem. Tekfircilik, yani onlar tekfirci zaten daha kötü ağza alınmayan şeyler söylüyorlar falan. Allah onları şerlerinden emin eylesin. Elhamdülillah. Hemen şeyi çok seviyorlar. Dağıldılar, bittiler, baş bulamazlar. Siz korkmayın. Siz rahat olun. Onda baş vardı zaten. Onlar yerine baş ayarlamışlardı. Aynı Efendi Hazretlerimizin hakkında işte dağıldılar gittiler falan. Daha bak Efendi Hazretleri'nin mesela cenaze namazı kılınırken bile oğlu Ahmet Hoca Efendi dedi işte Hasan Efendi yerine geçti. Bak elhamdülillah biz hiç korkmuyoruz. Siz niye korkuyorsunuz yani? Biz başsız kaldık diye korkmuyoruz da siz bizim adımıza ama bizim adımıza korkmuyorlar aslında. Seviniyorlar. Ellerinde bir malzeme geçtiğini düşünüyorlar ama öyle değil. Elhamdülillah. Rabbim bütün Allah'ın dostlarının şefaatlerine bizi nail eylesin. Biz elhamdülillah biz tasavvuf ehliyiz. Tasavvuf ehlini seviyoruz. Elhamdülillah Rabbim onlara hayırlı evlat olmayı, layık evlat olmayı Rabbim nasip eylesin. Beceremiyorum, kendi adıma konuşuyorum. Beceremiyorum ama Rabbim becermeyi nasip eylesin. Allah o din düşmanlarının, vatan hainlerinin de, tasavvuf düşmanlarının, tarikat düşmanlarının da şerlerinde emin eylesin. Bütün Müslümanlar halas eylesin. Onlar da hidayeti mukadder olanlar Rabbim hidayet eylesin. Hidayeti mukadder olmayanlar da Allah birbirlerine kırdırsın inşallah. Şerlerini Müslümanlar üzerine deferefik zali eylesin. Velhamdülillah.